Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Bandicam Keymaker ve w w w Bandicam yazısını kaldırmaya göstereceğiz arkadaşlar. Hemen geçelim. Bu buraya buraya Keymaker indir. Arkadaşlar linkini açıklamada bulabilirsiniz. Keymaker indir, bu Keymaker'ın özel kendi sitesi arkadaşlar. Hemen gelmesini bekliyorum. Orada hemen başka linkli. Bunlar da falan arkadaşlar. Size hiçbir buradan indire tıklayın. Arkadaşlar biz bir indire tıklayalım. Bizde yüklü olduğu için evet arkadaşlar Keymaker'ımız indi. Gördüğünüz üzere biz iptal diyelim. Takalım flash'ımızı. Flash'ımızın içinde duruyor arkadaşlar. Böyle de Keymaker. Diyor ki bilgisayarımızda da Keymaker vardı yani. Evet. Bir de Bandicam'ı indirme linkini gösterelim. Yes. Bandicam indir. Arkadaşlar çok şey vermiyor. Böyle yapıyorsunuz, kapatıyorsunuz. İptal diyorsunuz. Ya siz iptal demiyorsanız da biz iptal diyoruz. Sonra şundan çarpıya basalım. Kapatalım burayı. Evet, indirdik arkadaşlar. Şimdi flash takmadım bunu. Flash takalım biz. Tam taksana nasıl? Arkadaşlar bu arada bir tane vlog videosu gelebilir oyuncu almasına. Değil mi Umut? Evet. Evet. Arkadaşlar böyle Keymaker Maze diye bir şey gelecek. Bakın. Dosyayı bizde bizde başka şekilde gözüküyor. Çünkü yeni bilgisayardan flash attığım için Umut'un bilgisayarında virüs programı var. Korkuyoruz. Bak Maze çıkıyor dosyayı açtığınızda. Sonra bu ikisi çıkıyor arkadaşlar. Bunu indirmek için siz güvenlik kanalınızı kapatmanız lazım arkadaşlar. Ya da kapatmamanız da lazım olmayabilir. Onu da siz bilirsiniz. Hemen bunu böyle atalım. Ya, bunu böyle ya. Bunu böyle atalım. Seni geri içine atalım. Hayır hayır. Fazla bunu sileriz onu. Buradan da Bandicam'ın dosya konumunu açalım. Neredeydi o? Bandicam. Aynen, Bandicam'ın dosya konumunu açtık arkadaşlar. Keymaker nerede burada? Keymaker yok mu? Buradaki Keymaker nerede? Ha, denizden bari. Şimdi bakmışız. Hemen buradan dosyayı bulalım. Bandicam. Ha, oyunlarımdaydı arkadaşlar. Hemen dosya konumunu aç diyelim. Burada Bandicam'ı attığımız içeri, Keymaker'ı içeri attık arkadaşlar. Silelim bunu. Keymaker'ı içeri attığınız.
Değil mi? Sonra bunu aç diyelim arkadaşlar. Aç dersek böyle çıkar. Altta mavi buton çıkmaz. Ama yönetici olarak çalıştır derseniz arkadaşlar evet tıklayıp böyle sallayın arkadaşlar. Evet nokta com yapıp böyle burayı tıklayın arkadaşlar. Biz yaptığımız için videoda olmuyor. Yani şimdi Bandicam'da W W S kalkmıyor, kalkıyor arkadaşlar. Bir de Bandicam nasıl oynanır falan onları ayarlayalım. Bunu, bununla fare işlemcisini gö- gösteriyorsunuz arkadaşlar bizimkini. Onları Umut'a verelim. Umut onları bize anlatsın Umut. Geç Umut. Anlat arkadaşlara.
Evet arkadaşlar. Şimdi siz böyle yapıp arkadaşlar şu fare e, <clears throat> tıklama efektine basarak ve farenin düzenini göstererek arkadaşlar e, kendinizi göstermek istiyorsanız e, webcam'i kaplamasını ekle diye basıp arkadaşlar ben basmayacağım çünkü videodayım. E, arkadaşlar ona basıp yapabilirsiniz. Şöyle ekran yakalamayı açabilirsiniz ama açmayın derim. E, tespit ettiğim bir şey değildir. Arkadaşlar bütün videolarımı sildim. Hmm, baktım. Hepsi masa üstüne geldi. Hepsini sildim arkadaşlar. Bandicam'ı e, bu videoyu bulmak için. Hepsi gitti. Boş verin arkadaşlar onları da e, webcam eklemeyi e, böyle. Neyse arkadaşlar biz ayarlarını gösterelim size. Ayarlara basıyorsunuz arkadaşlar. E, sesiniz çıkmıyorsa buradan sese giriyorsunuz. E, şu varsayılan sesten e, sesiniz çıkmayabilir arkadaşlar. Sesiniz çıkmıyor da. E, şu devre dışından da sesiniz çıkmayabilir arkadaşlar. Bunu da mikrofonu ayarlayın. E, arkadaşlar sonra webcam'i e, göstermek istiyorsanız webcam kaplamasını ekleyi açıp buradan istediğiniz yere şey yapabilirsiniz. Ben buraya alıyorum. E, buraya alıyorum. Webcam'in e, buradan küçüklüğü büyüklüğünü ben derim bu yüzde yirmi yapın bence. Yoksa böyle olduğunda e, çok büyük gösteriyor. Onun için de sevmiyorum ben. Ben yirmide kalsın derim. Ne hadi. Şimdi bunu ayarlamak iki saat olur. Tamam. Ayarladık arkadaşlar. Benimki yirmide kalıyor. Ee, şunu da artık kapatalım bence. Ee, bizimki ayarlamalarda dursun. Arkadaşlar videolarınız da buraya geliyor. Dosya konumunu açmak istiyorsanız buraya basıp hemen videonuzu burada bulabilirsiniz. Arkadaşlar e, buradan webcam'i açıp siz e, şurada gözükeceksiniz. O pozisyonu yaptığımız yeri istiyorsanız yine de açalım yine. E, aç. Arkadaşlar ha bakın bunları göstermeyi unutmuşum işte. Arkadaşlar Bandicam yazısı e, zaten kaldırmayı Kerem öğretti. Ben onu karışmıyorum. E, şunu
Şey.
Arkadaşlar, arkadaşlar Keymaker'ı indirdiğimizde zaten Bandicam W W S'ini de kaldırıyor Keymaker.
Aynen.
Öyle arkadaşlar, biz de böyle size anlatıyoruz yani, yalan falan olmasın diye söyledim yani W W S'de kalkıyor diye.
Arkadaşlar e, Kerem bir salonda benim tabletimle oynuyor. Neyse arkadaşlar, şey fare vurgu e, efektini ekle dediğimizde zaten sarı bir şey çıkıyor. Onun rengini değiştirebilirsiniz. E, mesela mavi yaparsanız, mesela siyah yaparsınız, beyaz yaparsınız, fark etmez. Ben kırmızıda duruyor. Benimki kırmızıda dursun. Ama sarıda durması lazımdı, bilmiyorum. Sarıda dursun. Sarıya alalım. Allah. Tamam diyelim. Tamam diyelim. Arkadaşlar ee, başka gösterecek şeyimiz var. E, kaydın durmaması için e, eğer videoda videodasınız arkadaşlar, buna basıp buraya basıp böyle size böyle göstermeyecek, reç diyecek. Ona basıp böyle bir şey gelecek arkadaşlar. Burada reç diyecek. Ona basıp video başlatabilirsiniz. Ben basmayacağım, yoksa video burada duracak. Arkadaşlar video durdurmak için de şuna basıyorsunuz, video duruyor. Şuna basıyorsunuz, video bitiyor arkadaşlar. Ee, Bandicam'ı çoğunuz biliyorsunuzdur veya bilmeyenler de vardır. Bu videoyu izlemenizi tercih ederim. Arkadaşlar tem ekran e, bunları seçmeyin. Sadece bunu seçin. E, bunlar yani yayını bozuyor. Yayını öyle öyle de bozuyor arkadaşlar. E, biz benimki A V i'deydi. A V i'deydi. Ama siz M P dört yapın. E, M P dört. M P dörtte şey videoyu tam çekiyor ama A V'de tam çekmiyor. Böyle videoyu bazen oyunu çekmiyor. E, böyle normal ekran çekiyor. Ben de aynısı olmuştu. M P dört'ü aldığımda hepsini çekiyordu. Arkadaşlar buraları kalite seksen yapın. E, F P S'yi otuz yapın arkadaşlar. O e, hızın e, hızınız şey dört yüz, dört bin sekiz yüz olsun arkadaşlar. Yoksa hızınız yavaş e, yavaş yaparsanız olmaz arkadaşlar. Yavaş yaparsanız oyun da yavaşlar. Yani size diyeceğim bu kadar arkadaşlar. Böyle Bandicam rehberliği yaptık Kerem'le beraber. Ana sayfasına bakalım Bandicam'in internetten. Ee, arkadaşlar bunların indirme linkini zaten vereceğim. Onu da söyledi Kerem. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Minecraft cambazının da e, linkini vereceğim aşağıda. Ona abone olursanız çok mutlu edersiniz beni. Bay bay.